Kerkük Sağlık Dairesi kış öncesi aşı kampanyası başlattı. Kış aylarının yaklaşmasıyla birlikte hava soğumaya başladı. Bu da grip gibi mevsimsel hastalıkların artmasına neden oldu. Kerkük Sağlık Dairesi de bu durumu göz önünde bulundurarak aşı kampanyasını başlatmış oldu.
Bugün Kerkük Sağlık Dairesi'nde bir kampanya başladı, telqih malı. Bu e, telqih e, grip hastalığı malıdır, influenza malıdır. E, her il başlar kış gelmeden önce. E, çünkü hatta mesela geldiği a'rad, bir kimde influenza olur, o grip olur, a'radı az olsun e, bu telqihten. E, kimler bu telqihten mafruz alınsın? E, uşaqlar altı aydan beş ile kadar. Bunlar çünkü menaları az olur, ister alsılar. Bir de büyük yaşlar altmış beşten fazla isterler gene. Kaldı müzmin hastalıklar, kimde dağıt var, şeker var, kalp var, kimyavi allı müzmin hastalığı var. Bir de gebeler. Onlar gerek alsılar özün, hususan indi bu vakitte.
Grip aşısı ilk önce Sağlık Dairesi personellerine yapıldı.
Kış ayları yaklaştı, grip vakaları arttı. Kerkük Sağlık Dairesi grip aşısını hazır hale getirdi.
Özellikle risk grubunda olan kişilerin grip aşısı almaları tavsiye ediliyor. Grip aşısı toplum sağlığını koruma ve hastalığın yayılmasını önleme açısından önemli bir önlem olarak nitelendiriliyor.
Bu mevsimde başlar influenza. Ve biz gerek luqahı alaq mevsimden evvel, hatta şeyi men etsin, hastalığı men etsin. Biz bugünden bu daire saha içinde kadirlerimizden başladık. Kadirler yani muarrazlar bu hastalığı tutsular. O fiyeler ki, ki meşmuller bu luqaha birinci kadir sahiydi, ikinci büyükler ki ömürleri altmıştan yukarıdır, üçüncü o ki müzmin hastalıkları var. O uşaqlarda ki altı aydan beş ile kadar e, hamil arvadlar, bunlar hapsi eğer ne için bunlar gerek telqih eder? Yani bunlar eğer influenza tutsa özleri e, arazı ve muzaafatı olur üstlerine.
Kış mevsimine yaklaşırıq. Bu kış mevsiminde de bu hastalığın fazla e, olma e, imkanı, fırsatı çoktu. Artı bunun yanında eskiden influenza hastalıkları çok basit, çok kolay geçerdi. Ama e, indiki e, virüs e, kuvvetli olduğuna bu biraz arazları, e, göstergeleri fazla olur. Dolayısıyla bu aşının e, alınmasında e, çok büyük bir önem taşır.